Heh, Haçlı ordusuymuş. Tarih Varna Savaşı'nda Haçlı ordusuna nasıl tek attığımı yazacak.
Elinize kolunuza sağlık hünkârım. Siz başımızda olduğunuz sürece sırtımız asla yere gelmez.
Kendine gel Halil Paşa. Ordunun başına geçip Varna'da Haçlılara karşı muhteşem bir zafer kazanarak devleti uçurumun kenarından aldım diye tekrar tahta oturacak değilim. Taht Mehmet'indir.
Fakat hünkârım, devlet-i aliyeyi hayalperest bir veledin eline bıraktığınızda neler olduğunu gördük. Yetişmeseniz kafirler Osmanlı'yı yok edip Mehmet'i de çocuk esirgeme kurumuna vereceklerdi.
Bak hala hünkârım diyor ya. Sağda solda da böyle konuşup Mehmet'in otoritesini sarsma.
Olmayan otoriteyi nasıl sarsacağım hünkârım, anlatsanıza biraz. Hem millet tahtından olmamak için oğlunu öldürür, siz kalkmış bizzat kendi ellerinizle tahtı teslim ediyorsunuz. Olacak iş mi hünkârım?
Çandarlı beni bir sal be. Doğuda ve batıda barışı sağlayana kadar canım çıktı zaten. Bırak da emekliliğimin tadını çıkarayım artık. Sizin yüzünüzden oğlum Alaaddin'in yasını bile tutamadım.
Sizin yokluğunuzda oluşan otorite boşluğunu fırsat bilen kafirler nasıl bir olup üzerimize